Merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımda Cengiz Han var.
Allah Allah ya.
Daha konuşmadı.
Bak bu sesleri çalıyor.
Şimdi
Benim söyleyeyim.
çalamam.
Böyle.
Şimdi ne oynayacağız? Tabii ki de Skywars oynayacağız beyler.
Ne oluyor? Skywars'ta Skywars. Hangisi bu? Aa, Skywars.
Biraz kas.
Yok benim bildiğim. Ah, istediğim.
Vi.
İstediğim Skywars.
Başka senin Koray mı lan o?
Ah zıpla.
O yok değilmiş.
Gerçek mi Allah? Gelebiliyor mu buraya?
Tabii gerçek oğlum. Hoppa şöyle o. Bak bu güzel mi? Kanon kitin tabii seçeceğim.
Bu bir beraber.
Olmuyor ya, tekrar yapalım.
Gençlik kılıç çıktı. Çok şanslıyız.
Küçük bir. Yani ondan bir sorun yok beyler.
Zero.
Şimdi ayakkabımız var.
Çakmağımız olsa
Çakma boş ver. Çakmak bir işe yaramıyor.
bir tane adam düştü.
Şöyle baş itemler. Ben bu adama blok yaparım. Ben bu adama blok yaparım. Canı gelmiyor.
Yapamayacaksın, öleceksin şimdi.
Gel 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 bili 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 bili. Adamın ok yayı var oğlum.
Kaçıyor yürü. Haydi bir.
Hoppa burada görülüyor.
Bak
Koçum sen beni vuracaksın da. Tamam bir şey demiyorum. Hop.
biraz siniri bozuluyor da.
Beyler şimdi video yeni kişi de gelebilir. Bunu söyleyeyim şimdiden. Ne yapacağız şimdi? Lobiye hemen girelim.
Hani o yumurta korumayı oynar.
Arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar bu yumurta korumayı çok hiç sevmiyorum.
Yok seviyorum.
E niye oynamıyor?
Onun adı yumurta koruma değil. Egg var.
Ah, egg var. Ben de sana GG egg var.
GG o.
Egg var. 2
Beyler şimdi Farmer Kit'i seçtik. Hoppa. Direkt binler o. Bir de golden.
Golden Apple.
Evet işte Farmer Kit'in yararları.
Kötü yararları varmış.
Yo. Setimizi şu an sakın mı?
Hani beraber oynuyoruz ya iki kişi takım.
İşte. Evet biz onu Koray'la yapıyoruz ya. Bu arada beyler bir de Koray da gelecek İşsizler kanalından. Onun da linkini aşağıda bulabilirsiniz beyler. Yani abone olursanız sevinirim.
Evet, kitabımın boşuna aldım.
Ya kardeş gibiyiz ya yani onunla yani. Şimdi bir dakika. Şimdi beyler dur 64
Bak bu boşunsuz şeylerle dolduruyor.
Yok.
Çok boşunsuz şeyler.
Her YouTuber bunu yapıyor bebeğim ben.
Annem korkuyor. Korkuyor.
Şimdi
Korkuyor.
bye bye.
Arkadaşlar bir tane düşüp.
Beyler şey bu arada video beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın da adam ben de diyorum niye bu yol yapılıyor?
Bence de ya.
Boş ver yine de bir şey. Arkadaşlar bu arada bu 3 olacak yani bu son round olacak.
Hep
Video fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü hem siz sıkılırsınız. Yani hem sıkılırsınız yani. Başka diyeceğim bir şey.
belki sıkılmayacaklar. Görse bizi.
Düşünür aşağı yorumları yazarsanız sevinirim yani.
Yani o zaman uzatırız.
Like da atın. Like'lar süperdir beyler.
Oklar güzeldir.
Bak o onun içine takılan şey ya onu atan şey.
Hoppala.
Bunu bir öğrenemedim ben.
Yay tamam, yay güzeldir. Ne yapayım, ok diye açtım.
Bok. <laughs> Ok bok.
O
Beyler bak. Şimdi size benim taktiklerimi göstereceğim şimdi yani. Ya proluk taktiklerimi yani şimdi ya.
çok hava atma.
Ben basmıyorum bebeğim.
Hava atma.
Basmıyorum bebeğim.
Ya hava at. Elmas buldum. Dikkat, yol yapıyorlar sonra.
Bir şey yapamazlar la.
Selamun aleyküm.
Like bak şimdi şu anda bak. Bak. Bak.
Abaha.
Ya ben helal olsun adamıma kim vurdu ismi bana helal olsun. Yani şimdi burada şimdi bize hava atıyor ama yani şimdi burada bize hava atmayacaksın oğlum.
Ya vurma vurma.
Ya.
Ya abicim gidelim buradan ya, canım sıkıldı.
Evet tamam gideriz de. Bu adam kimse. Oo galiba base'de bir şey kimse yok.
Ganimet var, ganimet.
Oo şimdi bunun base'ine gideceğiz.
Ganimet var, ganimet.
Ne oluyor lan? Yok adam var. Bak. Space.
Bak.
Kılıç ne?
Oha adam hack. Adam hack. Adam. Adam hack'in teki. Adam hack'in teki. Hack'in teki. Ne? Adam hack kim? Hadi geber.
Ha, arkadan adam gelmiş be.
Helal olsun. Ne boş ver gelsinler. Oha adamların biz
Bak bu adamı da.
he bak bu vallahi bilmiyorum.
O bizim yoldan gelmiş.
He. Dur be bak biz buradan yok. Bak biz buradan geldik. Tam beyler bir videonun da sonuna geldik. Dur bir dakika. Dur bir dakika. Böyle çıkış yapılmaz. Bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça.